Herkese merhaba. Özlem Eğitim Atölyesi'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere karlı bir eğitim aktarıyor olacağım. Hem aile bütçesine kazanç sağlayacak hem de şirket bütçesine kazanç sağlayacak bir eğitim. Ekonomik yakıt tüketimi. Yakıt ekonomisinde Guinness Dünya Rekorunu elinde bulunduran John ve Helen Tyler'dan aldığım bir eğitimi sizlere aktarıyor olacağım. O eğitimi hem teorik hem de uygulamalı aldım. Aynı zamanda bir önceki şirketimde uluslararası platformda Türkiye'yi temsil eden projede de aynı konudan ekonomik yakıt tüketiminden ödül aldım. Şimdi öncelikle püf noktalarını sizlere aktarıyor olacağım. yedi tane püf noktası var ekonomik yakıt tüketiminin. Bir kere kanalıma abone olursanız bu püf noktalarının önümüzdeki süreçlerde de devamını sizlere sürpriz olarak aktaracağım. Bir kere öncelikle arkadaşlar birinci maddemiz, altın kuralımız, ne olursa olsun gideceğimiz mesafeye ne çok hızlı ne de çok yavaş gitmememiz gerekiyor. İkinci altın kural, frene az basmamız gerekiyor. Gerektiğinde basmamız gerekiyor. Çünkü kinetik enerjimizi boşa harcamış oluyoruz ekstra frene basarsak. Üçüncü altın kuralımız ise arkadaşlar araçları sürerken özellikle şehir içinde ne yapıyoruz? İleriye bakıyoruz ve yaklaşık bir iki kilometre ileride kırmızı ışığı gördüğümüz zaman gazdan ayağımızı çekiyoruz. Bırakın aracımız süzülsün. Dördüncü altın kuralımız, lütfen ve lütfen lastiklerimizin basınç kontrolümüzü periyodik olarak yaptıralım. Haftalık maksimum on günde bir mutlaka periyodik olarak lastik basınçlarını kontrol ettirelim. Beşinci altın kuralımız ise aracımızdaki gereksiz eşyalardan ne olursa olsun kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Altıncı altın kuralımızı söyleyecek olursak arkadaşlar motor bakımını, yağ bakımını zamanında yaptırmamız çok çok önemli. Evet, yedinci püf noktamızı da bir sonraki eğitimde sizlere tekrar aktarıyor olacağım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.